1988 FA Cup finali. Bu belki de futbol tarihinin en epik finallerinden bir tanesinin hikayesi. Bu The Crazy Gang, yani çılgın çetenin hikayesi. İngiltere, dünyada futbolun icat edildiği, futbolun beşiği olarak görülen o çılgın ülke. Peki bu ülkeden birçok futbol efsanesinin yanı sıra belki de ülke futboluna, asaletine ve kültürüne en ters gelebilecek takımlardan bir tanesi. FC Wimbledon, The Crazy Gang. Belki de futbol tarihinin en özel, en epik hikayelerinden bir tanesini bize sunmuştu. Tabii işçi sınıfından hani politik iklim, hatta hükümet dış politikasına dair birçok konuyu etkileyen bir olgu futbol. Ama 1970'lerin sonunda kurulan FC Wimbledon bu futbol iklimini, yani bu düzeni alt üst etti adeta ve inanılmaz bir iz bıraktı. Hepimiz Football Manager gibi işte menajerlik oyunları oynuyoruz. Hatta çoğumuzun belki de bir kulüp çalıştırmak veya bir kulübün başkanı olmak gibi hayalleri bile olabilir. Özellikle bu podcast'te dinliyorsanız kesinlikle böyle bir hayaliniz olduğunu söyleyebilirim. Sınırlı bütçeniz ve kısıtlı bir yetenek havuzu olan bir kulübü çalıştırdığınızı varsayın. Ama elinizde eğer doğru isimler varsa bu sizin için çok da büyük bir engel oluşturmayacaktır. Kimlerden bahsediyorum? Bobby Gould ve The Crazy Gang. Yani Vinnie Jones, John Fashanu, Dennis Wise gibi özellikle bu üçlünün temellendirdiği The Crazy Gang, takım karakterini oluşturan sert oyun felsefesi ve oyun içerisinde yaptıkları saçma sapan, hatta çoğu zaman çok yanlış anlaşılabilecek espri konusu davranışlarıyla İngiliz futboluna bambaşka devrimci bir yaklaşım sundular. Peki bunu yaparken başlıca felsefeleri ve başlıca düşündükleri şey neydi biliyor musunuz? Onlar hayal ettiler. Ve hayalleri onları 14 Mayıs 1988 tarihinde Wembley çimlerinde Kenny Dalglish'in makine düzeninde işleyen Liverpool'un karşısına çıkarttı. Tabii kimsenin planı bundan önce bu düzeye geleceklerini kimse onlardan beklemiyordu. Küçük bütçeli, yetenek havuzu sınırlı ve bir o kadar da açıkçası saçmalık derecesinde kötü futbol oynayan bir takım FC Wimbledon. Ama bir şekilde rakiplerini gerek mental gerekse fiziksel olarak alt ettikleri ve rakiplerini adeta bıktırdıkları için rakipleri ondan nefret ediyordu.
Hatta o kadar ki bazı seferler yani antrenmanlarda işte NBA'de trash talk diyebileceğimiz düzeyde karşı tarafa laf atmalar düzeyinde The Crazy Gang ve FC Wimbledon futbolcuları karşı rakiplerini mental açıdan düşürmeye ve onlarla uğraşmaya çalışırlarken karşı tarafta tabii bunun aksine bir şey yapamıyordu. Hatta bu ekibin isimlerinden en önemli isimlerinden bir tanesi de Vinnie Jones. Hatta şu anda showmanlik, hatta aktörlük gibi işlerle de uğraşıyor. Vinnie Jones'un çok komik bir anısı var. Paul Gascoigne, İngiliz futbolunun önemli isimlerinden bir tanesine karşı bir maçta tarihin en saçma sapan kırmızı kartlarından bir tanesini görüyor. Hatta o kadar saçma sapan bir hareket yapıyor ki hakem kırmızı kart bile göstermiyor, direkt çık dışarı diyor. Yani hani hiçbir şekilde kırmızı kart göstermeden direkt oyundan atıyor. Yaptığı hareket ise Paul Gascoigne'in testislerini sıkmak. Onun testislerini sıktıktan sonra hakem kendisine kırmızı kart göstermeye bile layık olmadığını düşünerek direkt sadece çık dışarı işaretini yapıyor. Ve böylece tarihin belki de en saçma sapan <laughs> oyundan atılmalarından bir tanesi yaşanıyor. Tabii 14 Mayıs 1988 tarihine gelmemiz lazım. The Crazy Gang'in en zirve anını yaşamamız için aslında bu podcast'in konusu da o anı yaşatmak size, yaşamak ve yaşatmak diyeyim. Wembley çimleri, tabii Wembley her İngiliz futbolundaki her önemli kulübün orada oynamak istediği, özellikle FA Cup yani Federasyon Kupası finali de o ülkenin, yani İngiltere'nin en önemli İngiltere Premier Lig Kupası'ndan sonra en önemli kupası. Wembley'de oynamak her kulübün hayali. Ama FC Wimbledon oyuncuları bir şekilde işte rakiplerle uğraşarak, işte trash talk'lar, mental açıdan yıpranmış, yani adeta savaş halinden çıkmış bir düzenle Wembley'e kendileri bir şekilde attılar. Ama karşılarındaki rakip o kadar güçlü bir rakip ki efsane Liverpool, Kenny Dalglish'in takımı ve yani Liverpool her dönem oldukça güçlü bir seviyede giden ve hani belli seviyede bütün kupalara talip bir kulüp. Ama maçın genel seyrine bakacak olursak, zaten maçtan sonraki geçen konuşmalarda vesaire, hani eğer röportajlara gidecek olursak The Crazy Gang'in Liverpool'a karşı ciddi bir mental açıdan uğraştırıcı yönü de var. Yani Liverpool'lu oyuncuları hiçbir şekilde kale almıyorlar da diyemem ama onları çok zorluyorlar. Bir şekilde onlar olayın eğlencesindeler ama Liverpool'u stres içine sokuyorlar. Çünkü hani yani şöyle düşünün, bir kavgaya gidiyorsunuz ve siz biraz böyle işte zengin çocuğusunuz. Daha sosyete diyebileceğimiz insan gruplarından geliyorsunuz ama karşınızdakiler tam bir sokak kabadayısı ve sokak serserilerinden oluşuyor. Tabii böyle olunca da insan ne zaman ne olacağını hiç bilemiyor.
Maçın başında aslında adeta böyle oluyor. Çünkü Liverpool daha iyi oynayan taraf, maça hükmeden taraf, akın akın geliyorlar. Sağdan atak, soldan atak, her türlü atak kombinasyonu deniyorlar ama bir şekilde başarıya ulaşmıyor. Ve 37. dakikada bir fırsat geliyor Wimbledon'a. Dennis Wise kullandığı köşe vuruşunda kaptan Lawrie Sanchez kafa vuruşunu yapıyor ve Wimbledon 1-0 öne geçiyor. İşte bu andan sonra maç tamamen farklı bir noktaya evriliyor. Çünkü bu dakikadan sonra artık hani bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Adeta Liverpool maçı tek kaleye çeviriyor. Atak üstüne atak, atak üstüne atak ama Wimbledon kalecisi Dave Beasant maça damgasını vuruyor. Liverpool'a kesinlikle gol fırsatı vermiyor. Maç bittiği anda ise tribünlerde çok büyük bir sevinç var. Wimbledon'lı futbolcular çok büyük bir zafer kazanıyorlar. Federasyon kupasını kazanıyor üstelik Liverpool'a karşı Wembley'de. İnanılmaz bir şey yani kısacası. The Crazy Gang belki de sistemin hiç sevmediği, sistemin başarı kazanmasını hiç istemediği bir oluşum diyebiliriz. Çünkü kendi oynadıkları ligde de sevilmiyorlar. Kendi oynadıkları kupalarda da sevilmiyorlar. Sürekli dalga geçiyorlar. Hatta öyle ki bazı antrenörler onlara atıfta bulunup işte The Crazy Gang'i seyretmek istiyorsanız İngiltere'de ünlü bir Crazy Gang diye aslında bir komedi şovu var. Onlara atıfta bulunuyorlar. Diyorlar ki işte The Crazy Gang izlemek istiyorsanız Wimbledon maçları yerine bu komedyenleri izleyebilirsiniz. Onlar Crazy Gang değil gibi zaten Crazy Gang İngiliz komedyen grubu olan ve televizyonda izleyebileceğiniz The Crazy Gang diyerek onları bir nevi aşağılıyorlar aslında. Ama bir şekilde bunu hiçbir şekilde kale almayan da bir yapı var aslında Wimbledon'da. Çünkü gerçekten tam anlamıyla sokak kabadayısı ve sokak kültürünü futbola bir şekilde entegre etmiş bir oluşum. Peki neden Crazy Gang bu kadar ikonik, bu kadar sıra dışı bir ekip? Aslında hani bu noktada baktığımızda oyun tarzları çok geleneksel futbol normları, özellikle 1970'lerde kurulan 1980'li yıllardaki oyun felsefesinden çok daha sıra dışı bir oyun. Çünkü mücadeleci, sert, agresif, işte <laughs> yani yeri geliyor rakibe cinsel tacize verecek müdahalelere kadar, hatta onu trash talk'la düşürecek kadar sert ve agresif müdahalelerle oynayan bir kulüp The Crazy Gang ekibi. Ama bir taraftan da bu oluşum tabii ki de karşı tarafı da bir yandan moralini bozuyor. Çünkü sokak kabadayılarıyla uğraşmak gerçekten çok güç. Bir önceki söylediklerimle, yani bir önceki söylediklerime dönecek olursam gerçekten sokak kabadayılarıyla uğraşmak çok güçtür. Çünkü bir maça çıktığınız zaman veya bir oyun kuralları içerisinde kalmaya çalıştığınız bir düzendir futbol ama o oyun kurallarını bir şekilde esnetmeye çalışan veya o oyun kuralları hiç tanımayan biriyle oynadığınız zaman futbol içerisinde konuşursak ve bunu bir şekilde o oyunun içerisine entegre etmeye başarabilirlerse siz o mücadeleden bir süre sonra yılmaya başlıyorsunuz. Çünkü karşı taraf o kadar sertleşebiliyor ki futbol bambaşka bir eziyet haline dönüşüyor. Bu da gerçekten çekilebilecek bir şey değil. Özellikle hani bahsettiğim 3 oyuncu Vinnie Jones, John Fashanu, Dennis Wise gibi oyuncuların sonraki dönemlerde yaptıklarına bakacak olursanız işte çoğu yorumcu oluyorlar. İşte Vinnie Jones gibi aktörlükte şansını deneyenler, işte talk show'lara gidenler vesaire vesaire bir dolu farklı düzenleri var. Aslında ben çok fazla bu ekibi futbolda çok umursadığını zannetmiyorum. Çünkü futboldan ziyade kazandıkları FA Cup tabii çok büyük bir piyango. Çok büyük bir piyango. Yani onların gelecek dönemlerde belki de hani daha güçlü bir şekilde hatırlanmalarının en önemli sebep olabilecek, onların ismini tarihe altın harflerle yazabilecek olay bu 1958'deki FA Cup zaferleri oluyor. Ama bir şekilde yine de ben hani bu FA Cup'ı kazanmasalar bile gerçekten çok önemli dünya futboluna demesem de İngiliz futbolunun çok önemli iz bırakan bir oluşum The Crazy Gang. Tabii Dave Bassett ve Bobby Gould gibi teknik direktörleri de burada şey yapmamak lazım. Hani es geçmemek lazım. Çünkü hem takımın sert oyun tarzını benimsemesinde önemli etki sahip olur ama bunun da yanında oyuncular arasında çok güçlü bir bağlılık oluşturuyor ve takım hatta bir aile formatına biniyor. The Crazy Gang'i benimseyen, onun ruhunu ve o ikonik yapıyı benimseyen bir yapı içerisinde The Crazy Gang kendini 1958 FA Cup finali zaferine götürüyor. Tabii bu büyük zafer hani İngiliz futbolunda çok eşi benzerine rastlanmayacak çok önemli bir başarıya sebebiyet veriyor. İşte birçok kulübe, küçük kulübede rol model oluyor. Ama tabii böyle bir başarı özellikle hani İngiltere'nin iki büyük kupası diyebilirim. Biri Premier Lig kupası ya da işte İngiltere 1. Lig kupası. Diğeri Federasyon Kupası gibi iki büyük kupayı kazanabilecek seviyede kulüpler uzun bir süre yok. Ne zamana kadar? 2015-2016 sezonu Claudio Ranieri'nin Leicester City kulübüne kadar. O güne kadar böyle bir başarı pek çıkmıyor İngiltere futbolundan ama o zamandan sonra bambaşka bir duruma evriliyor ve belki de tekrarına eşi benzerine rastlanmayan o Leicester City'nin peri masalı şampiyonluğuna kadar İngiltere futbolu belli bir orantıyla gidiyor. Tabii arada Blackburn Rovers gibi kulüpler de çıkıyor. İşte Leeds United gibi önemli kulüpler de çıkıyor. Premier Lig'de önemli başarılar zaten ama tabii Leicester City'yi ayrı tutmak lazım bu kulüplerden. Çünkü Leicester City çok küçük bir yapılanma ve hani neredeyse hani o kulübün içerisinde daha önce hiç yıldız statüsünde bulunmamış futbolculardan bir anda Milyar dolarlık neredeyse yıldızları terfi eden isimlerden bahsediyoruz. Bundan dolayı da Leicester City ile Wimbledon'ın kulüp paralelliğini bir arada tutabiliriz. Belki bir sonraki podcast'te şeyi de konuşabiliriz. Bu Crazy Gang tabii FC Wimbledon'ın çok başka hikayeleri de var. FC Wimbledon'ın satış hikayesi de var. Wimbledon'ın Milton Keynes Dons'a terfisinde çok önemli bir kilometre taşı var. Yani Milton Keynes Dons Wimbledon'dan köken alıyor aslında. Ünlü bir iş adamı onları satın alıyor. Sonra kulübü başka bir yere götürüyor. Ama AFC Wimbledon isimli kulüp ise tamamen taraftarların bu taşınmaya yönelik tepkilerinden doğan bir tepki kulübü olarak yerini alıyor ve hatta geçtiğimiz günlerde bir maç yaptılar Milton Keynes Dons ve AFC Wimbledon. Bu FC Wimbledon değil, AFC Wimbledon diye yazılan Wimbledon kulübü diyebiliriz. Bu iki takımın maçında AFC Wimbledon kazanıyor ve kazandıktan sonra yani böyle belki de hani maç özetlerine falan bakarsanız veya golünün en azından videosunu görürseniz inanılmaz bir sevinç var ortalıkta. Yani öyle böyle bir sevinç değil. Hani böyle düşman işgalinden kurtarılmış topraklara karşı atılan bir gol gibi. Bütün taraftarlar sevinçten deliriyor. Çünkü Wimbledon halkı özellikle bu taşınmanın çok haksız ve doğru olmayan bir karar olduğunu düşünüyor ve kendi kulüplerini kuruyorlar tamamen. Bu da açıkçası çok takdire şayan bir durum. Çünkü şu anda AFC Wimbledon'da Milton Keynes Dons aynı ligde oynuyorlar. Yani o süper amatörden, hatta işte 4. lig, 5. liglerden, çok, hatta daha da alt liglerden başlayan, orada çünkü yeni kurduğunuz kulübü öyle başlatıyorsunuz. Oralardan yüksele yüksele sizden çalınmış kulübe karşı taraftar gücüyle sadece ayakta durup oraya gelip onları yenecek güce kadar sahip olabiliyorsunuz. Çok enteresan bir hikaye aslında. Bir gün Milton Keynes Dons ve Wimbledon hikayesinde ayrı bir podcast konusu olarak anlatmayı çok isterim açıkçası. Efendim, tabii bu güzel podcast'in sonuna geldik şu anda. Ben de çok keyif aldım aslında. Böyle futbolun güzel konularını konuşmayı çok seviyorum. O zaman bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde, bir sonraki podcast'imizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.